Oh başım patlay.
Allah Allah, kim geldi?
Oh, bir bakalım.
Hayırlı günler Bediye Hanım.
Hayırlı günler Cabbar Efendi, Ramiz Efendi.
Ee, Fatma Hanım, size de hayırlı günler.
Size de.
Hayırlı günler karıcığım.
Hmm, hayırlı günler kocacığım.
Ya Cabbar Efendi söyle.
Ee, şimdi Bediye Hanım ben...
Evet sen.
E, şimdi şöyle oluyor.
Cabbar Efendi söyle derdini, bul dermanını.
Ramiz Efendi.
Sen takma o kumpirlere.
Ee, Bediye Hanım, e, eğer kabul eder iseniz e, desti izdivacınıza talibim.
Ne kumpirleri çıkarı demek kabul edin.
Demedim mi bak kabul etti. Ee, <clears throat> Rabbim sizleri bir yastıkta kocasın.
E, de, haydi. Hayırlı uğurlu olsun. Bitti bu iş. Haydi.
Haydi. Haydi da biz ayda, onlar sonra ayda.
De, haydi.
Haydi.
E, haydi.
Oh.
İn biraz ben bineyim.
Yok inmeyeyim.
Abla, abla.
Ne oldu Pembe?
Vahide ablamla Namık abi dövüştüler.
E, bu Vahide iyice aşırtırı hepten eşkıya kesildi başımıza.
Hem sarıldılar da.
Aa. Aa.
Evlenirlermiş. Ali, Ali, Ali.